Merhaba sevgili izleyiciler, Trendyol 1. Lig'in 16. haftasında oynanan ve az önce sona eren mücadelede Sakaryaspor kendi sahasında ağırlamış olduğu Iğdır Futbol Kulübü'nü 2-1'lik bir sonuçta mağlup ederek ligdeki puanını 20'ye yükseltti ve ligde kalma anlamında önemli bir galibiyete imza atmış oldu. Iğdır Futbol Kulübü'nde ise Osman Özköylü yönetiminde çıkılan ikinci maçta ikinci mağlubiyet geldi. Iğdır Futbol Kulübü'nde kazan kaynıyor. Oradaki işler çok iç açıcı değil. Bu maçın analizi için sizlerle birlikteyim. Maçla ilgili düşüncelerime geçmeden önce kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. Şöyle başlayalım. İlk 11'lerle başlayalım. Sakaryaspor bugünkü maça kalede Yakup Şumski ile başladı. Dörtlü defansın sağ bekinde Cebrail, sol bekinde Bülent Uzun vardı. Defans ikilisinde ise Kahraman Demirtaş'la birlikte Oğuzhan Çapar oynadı. Ön libero pozisyonunda oynayan futbolcu Ensana Simon, onun iki yanında oynayan iç oyuncuları olaraksa Ryan Abit'le birlikte oynayan futbolcu Totre'ydi. İleride ise bir kanatta Mamadou Mendy, diğer tarafta Fernando, en uçta ise oynayan futbolcu Mustafa Pektemek'ti. Konuk Iğdır Futbol Kulübü'nde ise kalede bugün orada da Alpar'da vardı Furkan'ın yokluğunda. Defans üçlüsünde merkezde Alim oynarken sol tarafında Hasan Hatipoğlu, sağ tarafında ise Burak Bekiroğlu vardı. Onların önünde beşli hatta kanatlarda sağ tarafta Ahmet Engin oynarken sol tarafta ise Caner Çavlan vardı. Üçlü orta sahada ise oynayan futbolcular Licho, Marco Silva ve diğer oyuncu da Burak Altıparmak'tı. İleride ise 10 numara pozisyonunda gibi, yani biraz daha santrafor arkası gibi oynayan Andre Regattin ve en uçta ise Roger Thuram'dı. Tabi ilerleyen dakikalarda 3-4-3'e doğru da evrilmeler oldu ama bir türlü istediği golleri bulamayan Iğdır Futbol Kulübü ne yaparsa yapsın üretkenlikten uzaktı ve maçı da kazanamadı zaten. İlk yarıda şöyle zaten maçta 3 gol var. 3 gol de ilk yarıda geldi. İlk önce Marco Silva'nın savunma arkasına attığı topta kaleci Yakup Şumski'nin hatalı çıkması neticesinde Rogerio Thuram'ın aşırtma vuruşunda top filelere gitti ve Iğdır Futbol Kulübü 1-0 öne geçti. İlk yarının sonlarında ise peş peşe 2 gol buldu Sakaryaspor. Önce Cebrail Karayel'in asistinde Fernando top filelere buluşturdu. Güzel bir vuruşla kaleciyi mağlup etti. Kaleci Alp Arda'nın da golde hatası vardı. Sonrasında ise Mamadou Mendy'nin atmış olduğu golle de Sakaryaspor ilk yarıyı önde kapattı. İkinci yarıda topun kontrolünü tamamıyla Iğdır Futbol Kulübü aldı ama oyunun kontrolünü bir türlü alamadı. Yani top Iğdır Futbol Kulübü'nde kaldı. Herhalde ikinci yarıda %65-70 hatta 75'lere yakın toplu oynama yüzdesine sahip olmuş olabilir. İstatistiklere bakmadım ama çok fazla toplu oynadı Iğdır Futbol Kulübü. Ama topla hani ölü noktada oynadı. Yani Sürekli savunmada yan paslar, hazırlık paslarıyla topla oyalandı diyelim. Topun ritmini de akış hızını, pas hızını arttıramadığı için de bir türlü istediği üretkenlikte de bulunamadı ve bu üretkensizliğin neticesinde de hiçbir pozisyon üretemedi. Yani ikinci yarıda bu kadar topa sahip olup da bu kadar üretkenlikten uzak bir takım uzun zamandır izlememiştim. Yani çok üretkenlikten uzak, pasif, yani ne oynadığı belli olmayan bir Iğdır Futbol Kulübü vardı. Tabii buna karşılık Sakaryaspor'un sürekli tempolu ve baskılı oyunu da pozisyon üretmesine izin vermedi Iğdır Futbol Kulübü'nün. Sürekli tüm pas kanallarını kapattı Sakaryasporlu futbolcular. Özellikle orta sahada Ensana Simon, Totre ve Ryan Abit'in çok fazla pas kanallarını kapatması. Bugün üçü de hani 10 üzerinden puan versek herhalde 9, 9.5, 10 seviyesinde performanslar ortaya koydu. Totre, Ensana Simon ve Ryan Abit üçlüsü. Bunlara işte bekler olarak Bülent Uzun'la Cebrail'in de çok fazla katkısı oldu. Bu oyuncular da özellikle oyun kanatları yığıldığı zaman o noktalarda hiçbir şekilde geçişler de sağlanmadı ve neticesinde de üretkenlikten uzak bir tane daha pozisyon üretemeden maçı tamamlamış oldu Iğdır Futbol Kulübü. Sakaryaspor ise buna karşı kontrataklarla 3. golü çok net bir şekilde bulma eğilimindeydi. Hatta son dakikalarda yani ikinci yarıda iki tane çok ciddi pozisyonu var. Son dakikalarda Mendy'nin ya da St. Louis'in de yanılmıyorsam bir vuruşu kaleci Alp Arda çıkartmış. Yine ilk yarının, ikinci yarının ortalarında Fernando'ydu yanılmıyorsam bir vuruşunu, onu da yine kaleci çıkarttı. Ama şunu da söyleyeyim, yani Alp Arda içinde iki tane çok iyi top çıkarttı ikinci yarıda ama ilk yarıda yediği gollerde de Alp Arda da o toplar çıkartılabilecek seviyedeydi. Furkan'ın yokluğunda hani kalede güven vermedi Alp Arda da. Iğdır tarafına geçmişken de Iğdır'da tabii kazan kaynıyor. Iğdır'da Yalçın Koşukavak ayrıldı. Tribünler, Ova Beyleri çok protestoda bulunuyordu Yalçın Koşukavak ama hani şu anda öyle iki hafta geçti ki Yalçın Koşukavak'ı sanki mumla arıyorlar noktasında bir sonuç tablosu çıktı ortaya. Osman Özköylü hiçbir şekilde takıma pozitif anlamda bir katkı veremedi. Hani şunu söylüyordum ben Yalçın Koşukavak döneminde Iğdır Futbol Kulübü maçlarını kazanırken 1-0'da olsa 1-0 1-0 maçlarını kazanıyordu ama Regattin'in bireysel performansıyla maçları kazanıyordu. Bir takım oyunu yaratmaya çalışıyor. Yani Regattin'den bu bireysel oyun kurma özelliklerini almış durumda Osman Özköylü. Ama Regattin'den bu özellik alındıktan sonra takım hiçbir şekilde üretkenlikte sıfır noktasında kalıyor. Liço yani şöyle söyleyeyim.
Boş yani kaldığı zaman, yani önü boş olduğu zaman topla markaj altında olmadığı zaman iyi işler yapabilen bir oyuncu ama markaj altında çok çabuk sahadan silinen bir oyuncu Licho. Marco Silva yani 6 numara olarak iyi ama 8 numaraya kaydığı zaman o da vasatlık noktasına gidiyor. Guima zaten tamamıyla hani çok vasat durumda. Eysseric yani bu takımda ilk 11 başlaması gerekiyor. Yani hani Licho'nun yerinde Eysseric olsaydı belki daha bir üretkenlik olabilir miydi bilmiyorum ama zaten yani şöyle söyleyeyim. Oyuncuları da değiştirsek yani Osman Hoca'nın sisteminde ve oyuncuların ruh halinde de bir problemler var. Yani Iğdır Futbol Kulübü'nde hocayla oyuncular arasında bir şu ana kadar bir iletişimsizlik varmış gibi görünüyor. Hiçbir şekilde yani Osman Hoca kenardan enerji yükseltmeye çalışıyor ama futbolcularda enerji yok. Yani takım içerisinde bir uyumsuzluk olduğu aşikar. Yani Iğdır Futbol Kulübü'nde Abdülhamit Yıldız'ın kurmuş olduğu kadroda herhangi bir şekilde bir bağ yok. Yani bir orada problemler, futbolcu arasında problemler olduğu aşikar. Bunu çözmesi gerekiyor. Herhalde bu da devre arası transfer dönemine kadar devam edecek gibi görünüyor ama şunu da atlamamak gerekiyor. Yani Iğdır Futbol Kulübü geçen sene Manisa Futbol Kulübü'nün yaşamış olduğu sendromu yaşayacak gibi de görünüyor. Biliyorsunuz Manisa Futbol Kulübü sezonu geçen sezonu şampiyonluk parolasıyla başlamıştı. Ligde kalma potasında bitirmişti sezonu. Aynı durum Iğdır Futbol Kulübü için de geçerli olabilir bu sezon. Yani bu kadar üretkenlikten uzak, bu kadar vasat futbol oynayan bir takımın şampiyonluk ihtimali gün geçtikçe azalıyor. Tabi devre arasına kadar Osman Özköylü'ye sabredilir mi? Devre arasında Osman Hoca'nın istediği transferler gerçekleşirse bu takım düzelir mi? Bunlar da merak konusu. Gelecek hafta artı 3 alacaktır muhtemelen Iğdır Futbol Kulübü. Yeni Malatyaspor'la oynayacaklar. 22 olan puanı muhtemelen 25'e çıkartacaktır. Sakaryaspor ise gelecek hafta Erzurumspor deplasmanına gidecek. Onlar için de çok zorlu bir maç olacak gibi görünüyor. Sonrasında bir Erzurum maçından sonra nispeten kolay bir fikstürü var Sakaryaspor'un ama Erzurum deplasmanından da puan çıkartması gerektiğini unutmamak gerekiyor. Çünkü Sakaryaspor için bu saatten sonra ligde alınabilecek her puan bir kazançtır. Mesut Bakkal da yönetiminde de Sakaryaspor evinde çok iyi ama deplasman karnesi kötü durumda. Bakalım gelecek haftalar nasıl sonuçlar doğuracak ortaya, bekleyip göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.